Sevgili seyirciler, konuğumuz Özlem Türkol, 13 yıldır dini nikahlı beraberlik yaşadığım kişi Mehmet Menderes tarafından ortak bir çocuğumuz var, 5 yaşında. Fakat bu 10 aylık süre içerisinde sadece bir kere bir saat gördüm. Çocuğum benden kaçırıyor, bana göstermiyor. Size göstermeme sebebi sizin çocuğa bakmamanız mı, bakamamanız mı yoksa ayrılık kararınız mı?
Ya ben çocuğumu çok güzel bakıyordum. Bunu kendi de biliyordu. Kendi de biliyordu yani. Her şeysini ne istese de yapıyorum yani, yapardım. Ki, ilaçlı halimle, kemoterapi almış halimle dahi kalkar yapardım.
Bu arada sizin çocuğu görmediğiniz, bırakıp gitti dediğiniz bu 1-1,5 yıllık süre içerisinde siz kanser tedavisi mi görüyordunuz?
Evet.
Bir de
İlk bir ay ben zaten 20 kür aldığımda çocuk benim yanımdaydı. İlacımı alıp gelip eve geliyordum ben. Kemoterapi alıp eve geliyordum. Evde duruyorduk çocuğuyla biz. Kız kardeşimin kızıyla duruyorduk. O çocuk da duruyordu benim yanımda. Kardeşlerim falan geliyordu yanıma.
peki Mehmet Menderes
Işın tedavisini gittiğim zaman ben çocuğu bıraktım İzmir'e.
telefon hattında tekrar. Mehmet Bey,
Diyordu.
13 yıl boyunca Özlem Hanım sizin gözünüzde nasıl bir kadındı?
Vallahi benim yanımda çok yalan söyleyen şeyden bir bayandı ama benimle beraber olup gittiği için ben ona 13 yıl sor yani kendisine acaba bir ılık sudan soğuk su eline değirdi mi?
Bir soru daha soracağım. Bu 13 yıllık birliktelikte kaç tane çocuğunuz oldu?
2.
2 tane. Birini de kaybettiniz.
Evet, kaybettik.
Peki Özlem Hanım bu son bir yılda sizin gözünüzde nasıl kötü anne oldu?
Nasıl kötü anne oldu ben şey diyeyim, işine gitmeye başladı, içti içti.
Evet.
Aydın'dan ev tuttum bak Aydın'dan.
Işına gitme. Işın tedavisi kemoterapi gördükten sonra değişti.
Ve bunlara ablacığım. Evet, ben buradan ta Aydın'a götürdüm getirdim. Işına giderken de ta Aydın'a kadar götürdüm, oradan servise gitti. Ama en son kafaya koydu, bu gitti.
Mehmet, ben çok yalancıydım da, çok şeydim, kötüydüm de, sen beni kötü görüyordun da 13 yıl niye bir beraberliğimiz sürdü?
Ve burada kim için?
Neden iki tane çocuğumuz oldu?
Ya bak senin kendi cambazlığından yani, tamam mı?
Demek ben çok yalancıyım. Doğrudur.
Kendi cambazlığından. Benim iyi niyetime kötüyü kullandın.
Ne hakkında kullandım?
Ne hakkında kullandığımı sen çok iyi biliyorsun. Ne vardı sen bıraktın gittin bakayım, sen soruyorum yani, bakılmadın mı? Her gün cebimden para çalıyordun. Özlem para
Evet, aldım. İnkar etmiyorum, aldım. İnkar etmiyorum.
kartını verdiğim halde cebimden her gün para çalıyordun ya.
Onun adı çalmaksa aldım.
Yalan mı?
Aldım. İnkar etmiyorum.
Sen diyorsun ki çocuğu göstermedi. Ben sana kaç sefer Aydın'ı getirdim?
Mehmet, ben ameliyat oldum.
Esra Hanım.
Beni dinle. Ben ameliyat oldum. 16 saat ameliyatta kaldım, çıktım. Servis odasını çıktığımda sen kiminle konuştun?
Nasıl kiminle konuştum?
Bak bana yalan söyleme.
Yalan söyleme, yalan söyleyen sensin.
Sen pencerenin önüne gittin de ben kim o dediğimde benim gözlerim kapalıydı, narkozdan şişip duruydum da sen kiminle konuştun?
Ben insanlarla konuşamazsın.
Allah aşkına bak. Allah aşkına.
Bak,
Bugün dünya yarın ahiret, doğru söyle.
sen kimiyle konuştun benim gözümün önünde, sen çocuksun bilmem ne diye bu şeyler.
Konuştum. Ben inkar etmedim.
Ben konuşmuyorum.
Ben senden ayrıldıktan sonra 3 ay sonra tamam hayatımı birine aldım.
Ne 3 ayı ya?
Ben inkar etmiyorum.
Ne 3 ayı ya? Sen benimle beraberken başladın o işe.
Ne?
Ama Mehmet Bey sizin bunu normal karşılamanız lazım. Siz de resmi nikahlı eşinizle beraberken hanımefendiyle beraberdiniz.
Niye normal karşılaman lazım? Nasıl?
Yani ne değişti? Siz de evli bir adamken başka bir kadınla beraberdiniz.
Geldi, olduk. Ne fark etti?
Aa.
Bakmadık mı?
Sevdiniz oldu tamam. Özlem Hanım da size dönse dese ki ben de sevdim oldu dese.
Dedim. Söylemedim mi yüzünü işte? Bak bunları geçmişe sil. Şu çocuğun başında dur dedim. Bir sefer arabaya çarptırdı çocuğu, bak raporlarım var. Bir sefer kendi hapını içti Aydın'da durarken. Hastanede kaldı yoğun bakımda.
Tamam. Evet tamam.
Çocuk bakacak bir durumda bir insan mı da yalan söylüyor yanlarına çıkıyor.
Hayır hayır tamam ben doğruyum, ondan oldu tamam.
Daha sen neyin şey diyorsun yani?
Mehmet Bey anne çocuğu gelip alsa verir misiniz?
Sadece görebilir. Benim çocuğum okula gidiyor. Hafta içerisinde.
Sadece görebilir ne demek?
Anaokulunu ya görebilir.
Yani
Bunu neye istinaden söylüyorsunuz?
Göremez demiyorum.
Vicdani kanaatinize göre mi, avukatınızdan aldığınız bir mahkeme kararına göre mi söylüyorsunuz?
Bak bu şehirde gider şey olurum, şikayetçi olurum. Bu bir yargı süreci. Şimdi yargıda bak dinle bak, yargı sürecine etkileyecek bir şey yaptığınız zaman
Ama yargı süreci de, bakın bana yargıyla gelin. Yargı sürecinde Mehmet Bey bir mahkeme kararı yok şu anda elinizde. Bu çocuğu yasal anlamda sizin baba olarak tanımış olmanız velayet hakkı aldığınız anlamına gelmez. Ve size şunu da sormak istiyorum. Elif Su'ya, eşinize isteyerek mi bakıyor yoksa bu
zorlama.
diyerek, hayır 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 diyerek, isteyerek 10 numara kaç tane şahit bulurum.
aranızdaki gidip gelmeler dolayısıyla zorla mı baktırıyorsunuz?
Böyle şey yok.
Mehmet.
Diyerek
Peki buyurun.
Mehmet.
kendi
10 numara 5 numara
Beni dinle.
çocuklarına bak.
diyorsunuz da evlilik dışı ilişkinizde eşinize karşı sadakat yükümlülüğünü ihlal ettiğinizi yasal anlamda Tazminat yükümlülüğü altında olduğunuzu hukuki anlamda aslında Özlem Hanım hür. İstediği yalnızca sizinle yaşadığı ahlaki ve vicdani bir ilişki boyutu var. Ama sizin öyle değil. Sizin durumunuz biraz daha ağır.
Ben şu soruyu tekrarlamak istiyorum.
Ağır olsun.
Mehmet Bey, iyi bak, benim eşim bakıyor şu anda dedi.
Mehmet. Ben cevabını vereceğim.
Çok da iyi bakıyor dedi.
Bakıyor.
Mehmet.
Evet.
Bundan bir ay, iki ay önce çocuğu getirdiğin zaman ben sana ne dedim? Mehmet dedim.
Ne dedi?
Elif Su ne dedi biliyor musun dedim.
He.
Evde nenem benim ellemi vurdu. Git bu evden diyor dedim. Sen ne dedin?
Sana bak, sana öyle demiş, yalancı.
Sen ne dedin? Sen ne dedin?
Çok yalancısın.
Sen ne dedin?
Sen neler yaptın çocuğa ya?
Öyle bir şey yok dedin.
Sen neler yaptın çocuğa? Her gün dövüyordu, işte ablan söylüyordu. Her gün dövüyordu çocuğu.
Annenin çocuğa şiddet uyguladığını mı iddia ediyorsunuz?
Evet.
Bir yıldır çocuk benden ayrı. Ben şiddet uyguluyorum çocuğuma.
Elif Su sizin eşinize nine mi diyor?
Sen buradayken uygulamıyorum. Sen
Mehmet
Ne diyor?
bak.
Bey, sizin eşinize ne diye hitap ediyor
Buradayken sen şiddet uygulamadın.
Duyamıyorum.
Elif Su?
Efendim?
Elif Su sizin eşinize, resmi nikahlı eşinize nine diye mi hitap ediyor?
Eşinize.
Ne diye biliyor onu?
Evet. Evet.
Ne diye nine diyor yani işte şimdi nene kime deriz? Ya anneanne ya babaanneye deriz. Fikriye Hanım.
Annem ne der ki anne, anne diyebilir.
Alacağım. Alacağım.
Çocuğun
Alacağım.
Alır.
Alacağım.
Al.
Hadi bakalım. Hadi. Benim sinirim.
Mehmet Bey.
Alacağım çocuğuma, bırakmayacağım sizin elinize.
Dinle. Benim psikologun şeyin raporu var orada.
Olsun.
Çocuğun babada rahat eder diye.
Yani
Allah'ım.
siz özel bir klinikte bu tarzda bir rapor almış olabilirsiniz ama çocuk bu 10 aylık süre içerisinde anneye hasret, niçin orada olduğunu da bilmiyor.
Nerede özel? Hayır. Hangi özelde almışım ben ona?
Bu çocuğun annesine ihtiyacı var. Bir de Mehmet Bey, anne,
Kardeşim gelsin görsün annesi. Ben görmesin diyorum ya.
bakın
Hala gelsin görsün diyor.
Bakamayacak ya.
Alacağım, alacağım. Bakarım ben ona, bakarım.
Mehmet Bey,
Ben bulaşık yıka bakarım.
bu kadın
Bakarım. Meyhanede çalışmak ayıp değil. Meyhanede çalıştığım zaman mangal ettim ben. Çöp yıkadım. Bulaşık yıkadım ben. Bağlansın namuslularım.
meyhanede çalışmayacaksın ama ikinci eş olursan annelik yapabilirsin. Mehmet Bey'in iddia ettiği bu.
Benim kimseyle işim yok. Olmadı da. Tamam mı? Ben alnımın terimden kazandım. Tek kolumda da. Tek kolumdan. Ben sana geçen gün söylemedim mi? Doktor beni çalışmayacaksın dedi diye. Ama ne yaptım? Allah'ım bana kuvvet ver dedim. Çalıştım. Şişersin dedi, kolun kaybedersin dedi. Çalışamazsın dedi. Kötü olursun dedi.
Mehmet Bey,
Hayır ben söyledim mi söylemedim. Ona bir şey yapsın ya.
Ya çocuğumu ver ya kendisine. Çocuğumu ver.
Çocuğumu ver! Çocuğumu alacağım oradan!
Gel
Alacağım! Çocuğumu ver! Senden başka bir şey istemiyorum, çocuğumu ver! <laughs>
Mehmet Bey,
yapma.
bakın
İnsanları kandırıyorsun.
Allah kahretsin.
hangi konuda kandırıyor insanları? Söyleyin lütfen. Biraz telefon.
Yalan söylüyor yani.
Hangi konuda yalan söylüyor?
Şahitlerim onları ispatlayacak günü geldiği zaman.
Hayır, şimdi söyleyin. Yani Özlem Hanım şu anda hangi konuda yalan söylüyor? Sizinle nikahsız beraber mi? Beraber. Sizin Elif,
Kardeşim, nikahsız ben mi yaşadım? Geldi yaşadım. Bakmadım mı? Beyler gibi baktım.
ya sizin bakıp bakmanız bir önemi yok. Nikahsız birliktelikten dünyaya gelen çocuk annenin hanesine kaydediliyor.
Ben önemini
Baba olarak tanımış olsanız da hiçbir hükmü yok aslında. Anne,
kardeşim yargı süreci var. Bak yargı sürecini eklemek
hangi yargı süreci
Ya
Yargı süreci
var ya?
yargı süreci yok, yok, yok.
Mehmet Bey varsa kararı gönderin lütfen.
Girdik mahkemeye. Mahkeme bana verdi çocuğu. Ben seni söyledim buna. Niye getirmiyorsun?
mahkemede çocuğu bakamadım.
Ben her gün karakoldayım ya. Her gün adliyedeyim ben. Her gün avukatın yanındayım ben.
Aldım.
Neyi getirmiyorsun?
Tamam avukatın yanında ol.
Getir. Ben seni geçen hafta pazar günü ne dedim?
Niye getirmiyorsun?
Getir çocuğu Mehmet dedim.
Gel gör. Çocuk okula gidiyor. Gel gör. Ben seni görme diyorum.
Hala okula gidiyor diyor ya.
Gel gör.
Gitmesin kreşe, gitmesin.
Mehmet Bey, velayet hakkı annede, o çocuğu nasıl kaydettirdiniz okula?
Benim çocuğum kreşe gidiyor ne dedi?
Yasal anlamda bu kayıt da aslında velayet hakkı annede olan bir çocuğun da kaydedilmesi kayıt dışı yapılmış. Bunu nasıl başarabildiniz?
Bak
Özel bir kreşe mi gidiyor çocuk?
şimdi isminizi bağışlar mısınız?
Beraber yaptırırım.